Kankalarım herkese selamünaleyküm. Bugün herkesin beklediği, üç gündür beklediğimiz çekilişi açıklıyoruz. Hadi Allah hakkımızda hayırlısını versin arkadaşlar. Hepimiz bekliyoruz. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Ve kopyala yapıştır yaparak sizlere şu an sunacağım. Ee, herkese ayarlamıştım. Yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Çekilişi herkesi görüyorsunuz isimleriyle birlikte. Çekilişin ismini ayarladım. Kazanacak kişileri ayarladım. Kişi sayısı bir olacak. Yedek sayı kişi sayısı bir. P U B G Mobile R P çekilişi olarak ayarladım. Kazanacak kişi sayısını kazanacak kişi sayısı bir olacak herhalde. Aynen bir de. bir. E, yedek kişi sayısı da bir. Tekrardan katılımcı yok. Kazananı belirlemek için basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, internetimiz çekmiyor. İnternetimiz çekmiyor. Çekmiyor. Bekliyoruz. Gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü internet çekmiyor. Dur bekle. Ayarlıyorum hemen. İnternetin çekebileceği. Hah, geldi. Nihat İskenderli. Yedek talihli Ramazan Akbaba. Kankam hayırlı uğurlu olsun. Ee, Royal Pass çekilişin bu sezon bizden. Nihat İskenderli kankam. E, Azerbaycanlı herhalde. İskenderli Ramazan Akbaba. YouTube'da baktığım kadarıyla YouTube'da da bakalım isterseniz. YouTube'a mı girelim? Aynen. Nihat İskenderli ile Ramazan Akbaba yedek talihli de. Neyse hem YouTube'a girelim. Bakalım. YouTube'a girelim. Ya internet neden çekmiyor? Neyse dur gelir şimdi. Kazanan tane. Hadi oğlum ya. Gel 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 hadi. Bekliyorum. <clears throat> Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar Carlo, Carlo'yu fullledik. Profilde fullledik. Silahlar ve arabalar. İzleyin bilirsiniz. on yedinci sezon Royal Pass çekilişi tıkla. Hadi bismillah. Kimmiş? Nihat kankam. Nihat kankama bakıyorum. Kazanan talihli Nihat İskenderli. Aynen. Emin olmak için bakalım. Bakıyoruz şu an. İlker, S P, Metin, Cihan, Meryem, Farkan, Coşkun, Mutsuz Çocuk. Bulamıyorum. Neredesin sen? Nihat'tı değil mi? Aynen Nihat.
Nihat neredesin Nihat? Nereye gittin? Aha. Nihat İskenderli. Katıldım abi. M Z Niko. dört gün önce katılmış kankam. Bekliyoruz. Tamam. Sana ulaşacağım kankam. Sana ulaşamazsam yedek talihliye vereceğim. dört gün önce katılmışsın. Güzel. İlk katılanlardan birisisin zaten. <clears throat> Sana ulaşırım. İkinciyi de açıklayalım. Yeni çekiliş yap diyoruz herhalde. Aynen, büyük ihtimal. Yeni çekiliş yap. Tamam. Tekrardan kopyala yapıştırdan yapıştır. Herkes burada. Çekiliş ismi bu sefer ya P U B G Mobile R P çekiliş olmayacak, dur. P U B G oyun konsolu. Tamam. Bir kişi. Yedi kişi sayısı da bir. Kazananı belli. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yağız P U B G. Adamın ismi de P U B G. Eğer kankam e, yedek talihlimiz Ertan Narin. Aynen. Hmm, yedek talihliye de Yağız'a bulamazsak yedek talihliye vereceğiz. Kankam hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çekilişi yapmış bulunmaktayız. Vallahi inşallah ihtiyacı olan bir kardeşime gitmiştir. Ee, bakıyorum bakıyorum. Tamam, her şeyimiz okey. yüz dört kişi katıldı. iki yüz kişi katıldığına bakmayın arkadaşlar. iki yüz kişinin çoğu abone olmamış. Ondan dolayı yüz dört kişiyi seçtim. Abone olanların isim şeylerini tek tek beğenmiştim zaten. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kazanan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Kankalarıma ulaşacağım. Kendinize iyi bakın. Her sezon Royal Pass çekilişini bundan sonra benden size hediye olarak vereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.